Merhaba arkadaşlar. Bugün Samsung 7000U modelinin ayarlarını sıfırlayacağız. Sıfırla dediğimizde tüm ayarlar sıfırlanacak. Sonraki diyoruz. Burayı hiç değiştirmiyoruz. Devam et. Buradaki ayarları da hiç değiştirmiyoruz. Tamam'a basıyoruz. Burada olduğunda devam edelim. Evet arkadaşlar. Kurulum tamamlandı diyebiliriz. Sonraki dedikten sonra burada olmasını istediğimiz şeyler, mesela bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok. Şu üsttekiler olursa yeterli bizim için. Bitti dediğimizde ve sonraki diyoruz. Ses açma diyor. Bize yönlendiriyor. Kanal değişikliği. Kumandanın zaten gelişmiş bir kumandası var. Yeni nesil. Çok güzel. İzlemeye başlat dediğimizde artık normal kullanımına devam edebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.